İçeri girecek her imparator secde eder, kapının eşiğini öper ve öyle girerdi. Kapının eşiğini öper, öyle girerdi. Bir de o yukarıdaki ikona resimde dikkat ederseniz Hazreti İsa bir tahta oturmuş, taht. O taht çok önemlidir. Ayasofya'da şu an birinci narteksten ikinci nartekse geçtik. Ve burada ikinci narteksten ana yapıya, ana birime geçerken biz imparator kapısını kullanacağız. Bu imparatorluk kapısı. İmparatorlar girerken bu kapıyı kullanıyorlardı. Bu nedenle çok önemli bir kapı. <clears throat> Kapının üzerinde bakın mozaik bir resim var. Hazreti İsa'yı görüyoruz. Tahta oturmuş. Sağ eliyle teslis işareti yapıyor. Baba oğul kutsal ruh. Sol elinde ise kendisinin nur olduğunu, göklerin nuru olduğunu söyleyen bir yazı var. Sağında Cebrail aleyhisselam var. Hristiyanlar ona Gabriel diyorlar. Büyük melek. Solunda Hazreti Meryem var. Yuvarlak içinde kartuşlarda. Diz çökmüş olan kişi Roma İmparatoru 6. Leon. 6. Leon burada af diliyor, özür diliyor. Çünkü Ortodoks Hristiyanlığında en fazla 3 evliliğe izin varmış. Erkek çocuğu olmadığı için bu imparator 4. bir evlilik daha yapmıştır. Bundan dolayı günah işlediğini düşünüyor ve af diliyor. Tabii bir şey daha var. Niye secde ediyor? Bu kapından içeri girecek her imparator secde eder, kapının eşiğini öper ve öyle girerdi. Kapının eşiğini öper, öyle girerdi. Bir de o yukarıdaki ikona resimde dikkat ederseniz Hazreti İsa bir tahta oturmuş, taht. O taht çok önemlidir. <clears throat> Hristiyanlar şuna inanır. Bir gün Hazreti İsa, yani Mesih diyorlar ya, kutsal Mesih yine gelecek. Zeytin Dağı'na inecek, Kudüs Zeytin Dağı. Onun için orada beyaz bir merkep ya da katır bekletilir. Bazıları Şam Emeviye'nin minaresine inecek derler. 1950'lere kadar beyaz katır beklettiler dibinde. Sonra Zeytin Dağı'ndan karşıya Mescid-i Aksa Kudüs şehrine yürür. Altın Kapı Golden Gate'den girer. Öyle inanıyorlar, girecek. Ve şu an bizim Kubbetü Sahra'mız var ya, şu gördüğünüz yapı Kubbetü Sahra. Nerede? Mescid-i Aksa arazisinin ortasında muallak kayası var. Kutsal kaya. Kayanın tam üzerinde. Bu binanın oradaki varlığından Hristiyanlar da Yahudiler de son derece rahatsızlar. Bu binayı kesinlikle istemiyorlar. Çünkü Kudüs'te en kıymetli şey kayadır. Hani bazıları diyor ya, işte Mescid-i Aksa diye bu altın kubbeli yapıyı gösteriyorlar. Halbuki asıl Mescid-i Aksa kurşun kubbeli. Ya bu da Emevi yapısı, o da Emevi yapısı. Kutsal olan, mukaddes alan, alanın en kutsal yeri kaya. Kaya çok önemli. Ve Hristiyanlar diyor ki bizim Mesih gelecek, kayanın üzerine tahtını kurup oturacak ve Hristiyanlığın neyi başlayacak? Filmin ismi neydi?
Salahaddin Eyyubi'nin filmi. Evet, Cennetin Krallığı. Kingdom of the Heaven. <clears throat> Hristiyanın Cennetin Krallığı. O taht işte şu taht bakın. Görüyor musunuz? Tahtını kurup oturacak. Yahudiler diyorlar ki Hristiyanlara hadi oradan. Sizin Mesih Mesih yok, uydurmayın. Bizim Mesih gelecek. Kayanın üstüne tahtını kurup oturacak. Bizim Yahudiliğin cennetinin krallığı başlayacak diyorlar. Halbuki kayanın üzerine tahtını kurmuş, oturmuş olan bizimkiler. Kıymetini bilen var mı? Yok. Umruna giden yok. Şu yapının ne olduğunu bilen yok. Kayadan bir haberiz. Kudüs diyorsun. 20 defa 30 defa Umre'ye giden adam, 31. kez gene Umre'ye giderim. Kudüs'ten bana ne diyor? Arap'ın memleketi diyor. Miraç diye bir şey olmadı diyor. Birilerinin bize öğrettiği yalanlarla kafalar bulanmış vaziyette. İşte o taht, o taht. Şimdi kapıya doğru yaklaşıyoruz. Evet, burada durun, girmeyin. Bakın bu imparatorluk kapısı. O gün pazar, ayin var diyelim. İmparator geliyordu buraya. Bu gördüğünüz eşeğe diz çöküyordu. Alnını koyuyordu. Secde ediyordu. Öpüyordu eşeği ve sonra kalkıyordu. Ve içeri giriyor idi. <clears throat> Şimdi orada durmaya devam edin. Bu imparatorluk kapısı. Kapının kenarında iki tane dev nöbetçi bekliyordu. Nöbetçilerin bekledikleri yerler oyulmuş. Tabii benim gibi 1.65 değillerdi. <clears throat> 2 metre boyunda dev adamlar bu vaziyette bekliyorlardı. Burada dura dura yere eşeleye eşeleye gördüğünüz gibi buralarda oyuklar meydana gelmiş. Yani düşünün, 1500 yıl öncesinin izleri bunlar. İnsan izleri. Hakikaten insan hayatları içerisinde kalıyor. Diğer kapılardan sokmadım. Grubum İmparator kapısından girmeli dedim. Hadi buyurun içeri.